Dakikada hayatını kolaylaştıran hileler. Askınızı yanlarından bir pense yardımıyla kesin. Üst kısmını ise içeri doğru bükün ve alt kısmı da bir kare olacak şekilde bükün. Böylece tuvalet kağıtlarınız için pratik bir aparatınız olacaktır. İngiliz anahtarınız vidaya büyük geliyorsa fazla kalan kısma yastık altındaki altınlarınızı yerleştirin. Böylece vidayı rahatça açabilirsiniz. Yumurtanızın kabuğu tabağa düşerse sakın endişelenmeyin. Parmağınızı temiz suyla ıslatın ve yumurta kabuğunun üstüne basın. Böylece kabuk hemen çıkacaktır. Eski bir kartınızı düzgün bir şekilde 3 parçaya ayırın ve çizin. Daha sonra bir çakmakla iyice ısıtın ve çizdiğiniz yerlerden birini dışarı birini içeri bükün. Böylece telefonunuzun dik kalması için tutacağınız olacaktır. Bir tarağa önce çift taraflı bant yapıştırın ve üzerine bir jileti dikkatlice yapıştırın. Artık kıyafetlerinizi kolayca tarayın ve tüm küçük topakçıklar kopacaktır. Eskimiş tişörtlerinizi atmayın. Önce kollarını kesin ve parçaları dikine şeritler halinde ucuna kadar kesin ve tüm parçaları üst üste koyun. Ortaya bir sopa koyun ve parçaları etrafına dolayın ve çivileyin, böylece çok iyi bir paspasınız olacaktır. Yeni öğrendiğin ipucunu yorumlarda belirt bakalım. En çok hangi ipucu yeni öğrenilmiş?